FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi nanoteknolojiyle bor madenlerini işleyerek birçok sektörde, bunlar savunma sanayi, otomotiv sanayi, kozmetik sanayi gibi birçok sektörde çeşitli uç ürünler yaparak bunların hem ihracatını dünya çapında hem ihracatını yapan hem de %100 milli bir Türk firmasıdır. Yabancı ortağı olmayan milli bir ürün kullanmak istiyorsanız FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi'nin ürünlerini güvenle kullanabilirsiniz. Üretmiş olduğumuz Bor Vigor ürünlerimizi Avrupa'ya ve dünyanın birçok ülkesine ihraç ediyoruz. %100 milli olan, hiçbir yabancı ortağı olmayan FHM Nanoteknoloji Akademisi olarak Bor Vigor ürünümüzü %100 milli bir Türk firması olarak Türk bayrağını dünyanın en ileri noktalarına götürmeyi hedefliyoruz. FHM Nanoteknoloji Akademisi hakkında Google'da bir arama yapabilirsiniz. Yüzlerce bizim videolarımızı, testlerimizi, uluslararası basında çıkmış haberlerimizi göreceksiniz. Birçok testlerimizi inceleyeceksiniz.
Bor rezervlerinde dünyada birinci sıradayız.
21. yüzyılın yakıtı olarak adlandırılan bor, ülkemizde çok zengin yataklara sahip.
Birçok alanda kullanılabilen bor,
Aynı zamanda motor yağı olarak da üretilmeye başlandı.
FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi olarak geliştirdiğimiz Bor Vigor çok özel bir ürün. Kullandığınızda gerçekten çok memnun kalacaksınız. Her türlü araç sahibi, yani uzun yol yapanlar, kısa yol yapanlar, minibüsler, kamyonlar, otobüsler, küçük otomobiller, hatta çiftçiler, traktör ve benzer iş makinesi kullananlar, iş makinaları ayrıca bütün bunlar Bor Vigor'u rahatlıkla kullanabilir. Hem yakıt tasarrufu elde eder, yakıttan kazandığı paralar cebinde kalır, ekonomisine katkısı olur. Aynı zamanda yağ ömrünü uzattığı için bir yağ parası da cebinde kalır. İki türlü ekonomiye katkısı olacaktır. Bor Vigor aynı zamanda motorun ömrünü uzatmaktadır. Yani yağın bozulma sebeplerini ve aşınmayı, motor içerisindeki aşınmayı önlediğinden dolayı motorun rektifiye ömrü de uzamış olacaktır. Aracınızı daha uzun seneler kullanabileceksiniz. Bor Vigor çok özel bir ürün. Mutlaka alın, mutlaka bunu deneyin. Faydasını göreceksiniz. Zaten 10 dakika içerisinde Bor Vigor'u kullandığınızda 10 dakika içerisinde aracın motorunun sesinin düştüğünü göreceksiniz. Daha sessiz çalışacaktır. Bu bakımdan diğer özelliklerini de kullandığınızda zaten fark edeceksiniz. Çok özel bir ürün, nanoteknolojik bir ürün. Dünyanın birçok yerinde kullanılan Bor Vigor ürünümüzü sizlere bir telefonla kapınıza kadar getiriyoruz ve kullanmanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Bor Vigor'la ilgili bir test yaptık araçta. Birlikte bu testi izleyelim.
Şimdiye kadar yaptığımız işlemlerde aracımızın katkı yağı koymadan önceki ölçümlerini gerçekleştirdik. Ölçüm değerlerimiz 105 beygir civarında çıktı. Aracın motorunda ufak bir ses olduğunu duyuyorum ama çekiş olarak da çok kötü seviyelerde olmamasına rağmen çok çok iyi durumda da değil. Şimdi katkı yağımızı koyduktan sonraki durumu tekrar değerlendireceğiz.
Kristaller 4,5 nanometre büyüklüğünde olan kristallerdir. Motor içerisinde oluşturduğu film tabakasıyla hem motorun ömrünü uzatmakta, rektifiye ömrünü uzatmakta, aynı zamanda yakıt tasarrufu yapmakta. Yani 10.000 kilometre giden bir yağ artık 20.000 kilometre gidebilecek. Bunun yanında egzoz emisyonunu düşürmekte 8 tane faydası olan bu ürün araca konulduğu zaman 10 dakika içerisinde aracın motor sesini hemen düşürdüğü görülür. Bunu kullanan her insan görüyor ve yaptığı yakıt tasarrufu çok ciddi ekonomik kazanç sağlıyor. Artı milli sermayeye bir katkı olarak biz bunu görüyoruz. %100 milli bir Türk ürünü. Bor Vigor'u herkesin biz kullanmasını özellikle öneriyoruz.
Aracımız şimdi testten çıktı. İlker Bey'den değerlendirmeler arıyoruz sonuçlarla ilgili.
Testimizin ardından aracın motor sesinde ciddi bir düşüş olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda aracın çekişinde de gözle görülür bir fark vardı ki test sonuçlarımızda bize bunu ispatı olarak karşımıza çıkıyor. Testten önce 105 beygir olan araç beygiri katkı yağını koymamızın ardından 117 beygire çıktı. Yani 12 beygir civarında bir artış var. Bu artış da sadece bir katkı yağıyla çok çok iyi bir değer olarak nitelendirebiliriz.
Evet, hep birlikte biz bor madenlerinden elde ettiğimiz Bor Vigor markalı ürünümüzün test sonucunu gördük. 12 beygir araçta bir performans beygir gücü artışı meydana geldi. Bunu birlikte test ettik, sonuçlarını aldık. Aynı zamanda egzoz emisyonunun düştüğünü gördük. Torkun arttığını gördük burada. Aracın daha sessiz çalıştığını gördük. Şimdi 12 beygir artış demek aynı zamanda %15-17 civarında bir yakıt tasarrufu demektir. Bu bakımdan dünyada ilk sayılabilecek böyle bir sonucu kamuoyuyla elbette paylaşmak istiyoruz. Bor Vigor'u test sonucunu gördüğümüz gibi 12 beygir bir artış meydana geldi. 105 beygir olan bir performans, bir beygir gücü 117 beygire çıktı. 12 beygirlik bir artış çok ciddi bir artıştır. Bunu gördük. Dolayısıyla sizler de her türlü aracınızda Bor Vigor'u kullanabilirsiniz. Aşağıdaki telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Bizi aramaya devam edebilirsiniz. Bir telefonla Bor Vigor'u kapınıza kadar getiriyoruz.
Bor Vigor'un kullanımı çok basit, çok rahat. Herhangi bir ustaya, herhangi bir servise gerek kalmadan herkes kendi aracına çok rahatlıkla uygulayabilir. 5 dakikada uygulaması mümkün. Araç yağ kapağından Bor Vigor'u tamamen yağ ilave ederek yağ kapağını kapatıyorsunuz ve aracınızı kullanmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit. Herkes kendisi uygulayabilir. Bütün araçlarda Bor Vigor'un koruma amaçlı ve yakıt tasarrufu amaçlı mutlaka kullanılmasını öneriyoruz. Bor Vigor çok özel bir ürün. Testlerimiz var, raporlarımız var. Birçok Google'dan, internetten araştırabilirsiniz. FHM Nanoteknoloji Akademisi güvencesiyle veriyoruz. Biz ürettik ve dünyaya ihraç ediyoruz. Bu ürünü Avrupa'da 110 euroya satıyoruz. Çok özel bir ürün. İçerisinde kullandığımız bizim bor elmas kristalleri çok çok pahalı malzemelerdir bunlar. Bunun için her türlü aracınıza güvenle kullanabileceğiniz bir ürünümüz. 110 euroya Avrupa'da sattığımız bu ürünü bir kampanya dahilinde herkes kullanabilsin, herkes aracına koysun diye aşağıdaki fiyatlardan veriyoruz. Bir telefonla kapınıza kadar getiriyoruz. Bakınız Bor Vigor'u kullandığınızda neler göreceksiniz, hangi faydaları sağlayacaksınız, bunları söyleyelim. Bor Vigor bütün araçlarda LPG'li, benzinli ve dizel tüm araçlarda rahatlıkla kullanılan motor yağına ilave edilen nanoteknolojik fiziksel bir yağlayıcıdır. Bir nano yağlayıcıdır. Dolayısıyla güvenle her türlü araçta kullanabilirsiniz. En önemli özelliği Bor Vigor'un yakıt tasarrufu yapması, bunun yanında motor ömrünü uzatması, aracın performansını yükseltmesi, daha kullanılır hale getirmesi, egzoz emisyon oranını düşürmesi, yağın ömrünü 2 kat artırması, harareti önlemesi ve de aracın motorunun daha sessiz çalışmasını sağlamaktadır. Bor Vigor ürünü çok ileri teknolojiyle elde ettiğimiz tüm motorlu taşıtlar için uygun olan otobüslerde, minibüslerde, küçük arabalarda, otomobillerin tamamında her türlü araçta, hatta çiftçilerin kullanmış olduğu traktörlerde, iş makinalarında bile çok rahatlıkla kullanılan ve etkin bir nanoteknolojik fiziksel nano yağlayıcıdır. FHM Nanoteknoloji Akademisi olarak dünyada birçok yenilik olayında çığır açan %100 milli bir Türk firmasıyız. Bunu gururla ve güvenle söylüyoruz. Ürünlerimiz FHM Nanoteknoloji Akademisi tarafından üretildiği için güvenle kullanabilirsiniz. Bizler tüm ürünlerimizin arkasındayız. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bor Vigor'u kullandıktan sonra çok memnun kalacaksınız. Bunu kesinlikle biliyoruz. Arkadaşlarınıza, çevrenize, otomobili ve aracı olan herkese sizlerin tavsiye etmesini de bekliyoruz. Bizi aşağıdaki numaralardan aramaya devam edebilirsiniz. Mutlaka Bor Vigor'u kullanın ve kullandırın diyoruz.